Selam arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Bir weplay çekeyim dedim, bayağıdır da çekmiyorum zaten.
İnternet olmazsa dört yüz altmış
Şu sesi falan geçiyorum. Kaydı hemen geçiyorum. Ne verirsin? Şöyle verdi, tamam. Bu çılgın vampir de zaten biliyorsunuz. E, agresif, şerif bir de köy e, mühendis var. Ben bir şerif alırsam çok güzel olur. Şunu bir yapayım. Ama bombayı bizimkiler gider. Ben direkt görev yapmak istiyorum. Güzel bir kimlik de alayım da. Şerif güzel, tamam, şerif çıktı, güzel. Lan bombaya niye kimse gitmiyor? Salaklar ya.
Dersin dedim.
Bu kadar mal olmaz ya arkadaşım ya.
Sandık bu. Poyraz, ben oynamıyorum.
Odaya bak, zaten çocuk odasıymış.
Çıktım ben de girerken.
Tamam güzel.
Gördüm.
Bu kim lan?
Mikrofonunu kapat gerizekalı.
Oha.
Konuşunca senin ses oraya geldi.
Bug'dayım ha bu arada.
E, mikrofonunu kapat kısacası daha.
Bug'dayım. Arkadaşlar oyunun bug'ı bu arada. Video dışındayken gelmişti. Böyle bir bug yaşamıştım. Ama şimdi düzeldi. Normalde köylü vampir aşamasında hiç kimse birbirini duyamaz. Benimki bir keresinde şöyle olmuştu. Dur şu şeyi de açayım. Ay haberleşmenin. Benimki şöyle olmuştu. Şu oyunu oynuyorum ya şu an. Başka birisinin sesi geliyordu bana. Hadi bir kimlik ver bana. Güzel bir kimlik. Şerif de olur, mühendis de olur. Hiçbirini vermedi. A aha. Birini kesmişler.
Bunu kim kesmiş?
Arkadaşlar ben mühendisim zaten. Arka bahçede vente saklanıyordum. beş numara geldi. Onu vurdu sanırım. on numarayı vurdu. Verin beşe.
Sanırım dört, beş ve yedi galiba. dört numara.
Ee, ben arka bahçeye doğru koşuyordum. Bir numara oradaydı. Ben gelir gelmez raport etti. Ve beni suçladı. Bu kadar.
Peki ben size şöyle bir şey diyeyim mi? Adli tıpta benim ve lobide birini kesmiş dört numara arkadaşımız. O yüzden ilk başta dörde verelim ya da beşe verelim, sonra hangisine verirsek artık. Ama bir numara eğer mühendisse ve gördüm diyorsa ilk başta beşe veriyoruz. Sonra dörde veririz zaten.
Ben bombayı tutuyordum. Bir yere düştü ama bir numara ventten çıkınca bir korktum, bombayı bıraktım, sonra rapor attı zaten. Bence beş numaraya verelim. dört numarayı da vuralım, Şerif çıkacak herhalde bana. Bir görevim kaldı.
Ben beş numarayı e, eleyelim.
Şerif çıktı mı lan? Ha.
beşe verin.
Eğer bir dakika bir şey diyeceğim.
beşe beşe beş numara kessin.
Eğer dört diyorsa ilk önce dörde vermek zorundasınız. Bana niye veriyorsunuz?
Yok beşe vereceğiz.
Bir
Değiliz.
İlk önce beşe.
dediği için bana
İlk önce
Değiliz.
veremezsiniz.
beşe verin.
Değiliz.
O zaman ben
Değiliz.
beşe verin beşe. İlk önce beşe.
örneğin sekiz.
Gözümüzün önünde kestim.
beş numara ağlama. Şu an ağlıyorsun.
Herkes beşe versin.
beş numara. Şu an ağlıyorsun.
Herkes beşe versin.
Beşe, beşe verin.
Verin beşe, gözümüzün önünde kesiyor.
Benim ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Bir numara sesi geliyor mu?
Herkes beşe ver.
Bir söylesene.
Kimin?
Evet. Bu vampirler aptal gibi oynuyor bu arada, biliyor musunuz? Aptal.
Sağlık olsun kanka. Her zaman aptal insan bana mı denk gelecek, birazcık da size denk gelsin. Vampir.
Dörde vuramıyorum. Bir görevim kaldı.
Ulan şu butona basıp elerdik de hadi neyse oynasın. Tamam ben boş yaptım ya. O kime vurdu lan öyle?
Anlaşılan dört numara Joker çünkü e, Şerif dördü vurdu, gördüm, dört numara toparlıyordu. E, o kadar. Ama şöyle bir şey var. Şimdi sıçtık. iki vampir var, üç köylüyüz.
Mutfakta yangını söndürmeye gitmiştim.
Lan bir dakika.
Bir numara mühendis ama uzaktan söndürebiliyor ama yakından söndürdüm.
yedi ve iki vampir tamam.
Niye yaktı onu
Niye boş boşuna söndüreyim? Zaten benim yanımda yangın çıkmış. Geri zekalı mısın? Benim de tam net infom yok ama ben ikiye, ikiye oy vereceğim.
Yani arkadaşlar dört numara niye bastı bilmiyorum ama yani sekiz numara şerifmiş, yani şerif çıkmış arkadaşlar. Yani düzgün vuramamış, o yüzden elenmiş. Yani boş geçelim.
Kanka yedi ve iki vampir işte ya.
İkiye verin, iki iki herkes.
Bence boş geçelim.
Yo bir dakika sus, yedi numara. bir numara mühendis.
İki iki.
dört numara da toparlıyor. Ben de adli tıpım. Siz ikiniz vampirsiniz. Bitti. İlk başta ikiye sonra sana veriyoruz.
Bence de boş geçelim çünkü bir ceset falan yok.
Herkes ikiye versin, iki iki.
Aynen. Sonra yediye veriyoruz.
Herkes ikiye versin.
Verelim.
Butona basıp doğru yediye eleyeceğiz sonra.
Altı ben sana vereceğim.
Geri zekalı. dört numara geri zekalı mı? Lan siz salak mısınız? Ha siktir. Bassam mı? Lan vampir bulacağım böyle kişi var ya.
Geri zekalı bunlar. Ben ne yapayım? Mallar ya.
Bir şey söyleyeyim mi? O en sonunda kapıları, e, yangını, bombayı hepsini ben verdim.
Salaksın.
Hiçbir şey yapamadım.
Mallar.
Başlattım. Ya
Tamam güzel. Çocuk güzel.
Aynen.
başlatmıyorum.
Tamam. Çok eğleneceğiz. iki numara ve on numara benden.
Herhalde bugün vampir olma olasılığım tamamlandı.
Vampirler mik var mı?
Nasıl bir?
Efendim.
Kanka double atalım direkt. Lan bomba niye açtın ya? Ben işimi kesecektim ne güzel. Kanka Allah aşkına haberleşmeyi kesmek varken bomba ne alaka yani? Gelin. Kesin kanka. Az siktir adli tıp çıktı. On numara bekle kanka sen orada. Kanka benim de sahneye geldi. Sen aşağıda bekle, ben yukarıda bekleyeyim.
Gözümün önünde yedi numara yedi numara e, birisini öldürdü ve adli tıp uzmanı seçildim.
Bir şey demeyeceğim her neyse. Elektrik kesintisinde gittim elektrik odasına. Sonra arka bahçede görev yapmaya gidiyordum. Kapılar kapandı, o kadar. on numara yanımdaydı, bir de haberiniz olsun. Yani on numara safe'im. Bu vampir olsa herhalde beni keser diye düşünüyorum.
Beş numara. Yalandan vallahi deme, ben köylüyüm. <clears throat> Ben orada görevimi yapmaya gitmiştim. Ben adli tıpı gözlüyordum. Ben de raporlayabilirdim. Ben adli tıpı gözlüyordum orada. Ben köylüyüm. <clears throat> Ya inanmıyorsanız bana verin. Bana, ben olmasam verin beş numaraya. Ben köylü.
Arkadaşlar e, benim kütüphanede görevim vardı. Onları bitirdim. Bir de oyun salonunda görevim vardı. Elektrikleri birleştiriyordum, kabloları. Bu arada ben mühendisim yani kısa yoldan Velt'in içine girip de başka yere gidebilirim, haberiniz olsun. Mühendisim yani ben e, kimden hiç kimseden şüphelenmiyorum ama yediye verin diyorsunuz, yediye verin.
Beş numara eminsen tamam yediye verelim de ilk baş arka bahçenin orada bombayı tuttuk. Ondan sonra da baktım orası kalabalık, açıyordum. Bir numara beni kesme kesme diye kaçıyordu. Dedim herhalde bu vampir beni kesecek. Geri döndüm. Deponun orada suyu doldurdum. Kapılar kilitlendi. Altı numarayla beraberdim. Başka kimseyi görmedim yani. Bir numara da safe'im zaten beni de keserdi orada o.
Ben senden e, <laughs> kaçtığım için korktum keseceksin diye. Sen beni depodan e, mutfağa kadar e, kovaladığın için korktum. O yüzden kaçtım. Sonra sen geri döndün zaten. Oradan bayağı yardırdım. Sonra acil tedavi odasına gittim. Görevim vardı. Sonra açık havuzda da bir tane görevim kaldı. Sonra da bitiyor.
İyi, o sırada şey yapıyordum. Görevimi yapıyordum işte.
Lan üçüncü vampir çocukmuş ya.
Neredeydim işte. Bomba olmuştu işte, onu durdurduk. Sonra işte kapılar kapandı. Sonra işte görevime gittim yani. Başka bir şey bilmiyorum.
Ee, ben yedi numara bir de kim vardı hatırlamıyorum. Belki yoktu, hatırlamıyorum. Ee, ben güvenlik odasında görevimi yaptım. Sonra yedi numara geldi arkamdan. O da görev yapıyormuş gibi yaptı herhalde. Yapıyordu belki, bilmiyorum. Ee, ondan sonra çıktım, kapılar kapandı. Ben kapının açılmasını bekliyordum. yedi numara da oradaydı çünkü onu gördüm. Ama yine de uzak durdum vampirdi diye belki. Sonra kim vardı bilmiyorum. Ee, raport verdiler.
Kanka yedi numara Joker de olabilir yalnız.
Hadi bana verin demiyor musunuz?
Ayak izi diyor, sadece yedi var.
Bir dakika, bir dakika beni dinleyebilir misiniz?
Bir numara, beş numara verelim bu
Arkadaşlar bakın.
yedi
yedi numaranın ayak izleri vardı orada.
Jokerse
Hadi bana ver,
Ha.
Ya beş numara ölüyorsa verin o zaman.
bana verin. Bana ben olmasam ben, ben vampir olmasam verin beş numaraya. Bana verin. Ben vampir olmasam verin beşe.
Üstünde durmuş olabilir diyor ki üstünde durmuşum diyor.
tamam.
yediye verin, yediye.
İnşallah Joker olmaz.
Bana verin. Ben olmasam beşe verin.
yediye verin. yediye verin. yedi değilse zaten e,
Zaten sana vereceğiz ya.
Bence Joker haberiniz olsun.
altı yersiniz.
Bana verin.
Herkes yediye versin.
Joker bence de, neyse şimdi. Pek savunmayacağım. Bence Joker ya. Jokerlik yaptı bence. Çünkü Joker olunca eğer biz siz oy... Eğer Joker olursanız ve oylamada elenirseniz siz kazanıyorsunuz. Vampirler de köylüler de kaybediyor. Galiba kazandı çocuk.
Şimdi on numaranın bir double atsak bitti bu iş. on numara gel kanka.
Ozan vampir altı numaradır. Ee, morla pembeyi karıştırmış olabilir.
Arkadaşlar beş numara galiba ya vampir.
beş ya da altıdır.
Bir şey diyeceğim.
beş numara köyleri eletmeye çalışıyor olabilir.
Bir şey diyeceğim. Benden ne şey yaptın?
altı numara seni bilmiyorum.
Sonrasında e, onun vardı.
dört numara.
Nerede?
Diğerine rapor gelelim.
dört numara kanka, ben sana ne yaptım?
Mühendis var yani, boşuna bombaya gerek. Çık.
dört numara. Benden ne diye şüphelendin kanka, bir söyler misin? Kapılar kapandı. Benden ne diye şüphelendin? dört. Ey Allah'ım yarabbim.
Abi.
Haberin
Kes kanka.
altı numara siktir.
Kanka kesiyoruz. Lan.
bekleyin.
Hayır hayır işte öyle sesi var. İşte sekiz altı
Bu kadar da.
Abi.
iki on altı.
Kolaydı. Şimdi de standart mod girelim ya. Standart da güzel.
Efendim?
Çocuk odası çık. Bir daha gireceğim lan, çıktım vampire. Sonra
Ne oldu Merve? Niye yemedin Merve?
Niye ben? Niye bombayı tutmuyorsun?
var yine. Çık.
Beni dinle. Ne yaptım? Teşekkür ederim.
Bu var mı?
Tuğba'yı mı? Hayır, çıksın.
Oho. Geç.
Abo o da.
Geç bunu da. Bunu da. Bu da güzel değil.
Tamam. dokuz numara ses ver.
Ben dokuz numara.
Elhamdülillah ya, başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Orta butona basmak yasak, herkese iyi oyunlar.
Ha, dokuz numara da on numarayla aynı var.
Nasıl aynı? Ne alaka lan?
Yok, profiller aynı gibi gösterdi.
Ha. Öyle bir bak oluyor arada bir. Ulan vampirlik kalsam mı diye düşünüyorum da yok ya. Tamam, köylü verdi. Şerif ya da mühendis istiyorum ben ya. Şerif bir yandan niye vuruyorsun ya? Tamam. Şunu yapalım hemen. Misafir de var.
Tamam, güzel. Nerede varmış? Manzara da var. Aa, burada gördüm. Lan! Yapın size, hiç uğraşmayacağım ben giderek. Lan tam da kimlik verirdi ha belki. Görevi yaptım zaten, bu ses geldi ama haberleşme gidince tabii saymadı. Seni de yapalım. Hiçbir şey vermedi lan. Lan. Şerif. Vampirmiş, güzel. Salak ya.
Ben güvenlik odasındaydım. Görev yaptım. O sırada da yangın vardı. Görevimi yaptım, hemen mutfağa gittim. dokuz numarayla on numara oradaydı. on numara vampirmiş. dokuzda bu şey e, neydi lan onun ismi?
Şerif ulan Şerif.
Vezir mi? Neydi lan onun ismi?
Şerif Şerif. Yani galiba ondan bahsediyorsan. Ben de en son depoda su basıyordum. Ama şöyle bir şey daha var. Dört numara şeyde açık havuzda vent attı.
Arkadaşlar vent atan üç numara, üç numaraya verin. Bir vampiri daha eleyelim. Veri indiriyordum. üç numara vent attı. Gidip orta butona basmadım hakkını yemeyeyim diye ama şimdi bir de bana suç atıyor. Verin üçe üçte bir vampirin bir tanesi.
Ee, arkadaşlar şu an kararsız kaldım. Ee, bir tane vampir elenmiş, bir tane de köylü. üç dördü suçluyor, dört üçü suçluyor. Tam bir karara varamadım. Siz söyleyin, kime oy atacağız?
Dört numara, utanmıyor musun milletin gözünde vent atmaya? Neyse, benim bütün görevlerim bitti. Lobiye doğru giderken rapor geldi. İnşallah kör bir kurşuna gitmem.
Altın ne konuştum be? Bir dakikadır konuşuyorsun. Arkadaşlar görev yapıyordum. Hiçbir şey görmedim abi. Birisi ölmüştü. Ama ben birisinden şüpheleniyorum. dokuz numara olabilir mi ki? Yani bilmiyorum da dokuz numara geziyordu, dolaşıyordu.
dokuz numara geziyordu dolaşıyordu çünkü o bir şerif, bu bir. İkincisi de şöyle bir şey yapalım. Ne üç elin ne dört elin. Ben aşağıda, bu ikisi benim yanımda dursun. İkisinden birini vurayım. Bu kadar basit yani.
Yani arkadaşlar size desem boş. En son ben lobide pi- ilk başta piyano yaptım. Haberleşme kesti. Haberleşme açıldı. Piyanoya devam ettim. Ondan sonra bir A F K kalmışım, bir daha kendime gelemedim. Bir baktım buradayım.
Yalnız olmak vampirlerle olmaktan daha iyidir.
Kanka dörde verin, dörde verin. Eğer dört değilse Şerif gitsin üçü vursun ama bak. Verin bana, ben köylüyüm.
Hayır, hayır. üç ve altı
Şerif gitsin üçü vursun.
Oğlum üç ve altı ne alaka?
Altı vampir abi o zaman.
Ben ne alaka? Ben ben. Ben ne alaka?
Abi birinci sen
Altı numara çok boş konuşuyorsun. Çok boş konuşuyorsun.
Tamam bir dakika, bütün görevlerim bitmiş. üç ve altı vampir.
Aynen aynen bütün görevlerim.
üç ile altı vampir olabilir kanka.
üç ve altı zaten.
Üçü eleyin abi. Eleyin.
üç ve altı.
Konuşmayalım haydi ya.
Abi Şerif üçü vursun.
Tamam.
üçe ver üçe.
Oğlum bu salaklar dörtte mi? Joker'de mi? Ananı ama. Al. Al amına koyayım al.
İşte ya. Of.
Ya işte görüyor musun? dayı?
Aynen kanka ya.
Niye
Nasıl vent attı o?
Malsınız.
Oğlum üçe vermeyin diyor.
Abi diyorum ki. Dörde verin diyor.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.